Evet değerli izleyicilerimiz, bu nezih şehirde Kemaliye'de yürüyorduk. Buraya geldik oturduk çünkü abiyle direkt karşılaştık. O yolun karşısından geliyordu. Ben bu taraftan geliyordum. Aa dedi, bir sarıldı. Niye öyle oldu abi?
Abi programını çok beğendiğim için, devamlı seyrettiğim için görünce birden şaşırdım Kemaliye'de.
Allah Allah.
Evet.
Beklemiyor muydun abi hiç?
Beklemiyordum, yok.
Abi Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu dedi ki sen Erzincan'a geliyorsun ama dedi Kemaliye'yi görmeden Erzincan'ı görmüş sayılmazsın dedi.
Sürpriz oldu. Evet. Doğru demiş.
Kemaliye'yi görmeden Türkiye'yi görmüş sayılmazsın dedi.
Evet. Doğru demiş.
Kemaliye'yi görmeden dünyadaki cenneti görmüş sayılmazsın dedi.
Doğru demiş.
Ben onun için geldim. İsim ne abi?
Fuat benim. Fuat Aydınlık.
Fuat abi sen o zaman dünyada cennette yaşıyorsun. Kaç yıldır yaşıyorsun?
Ben buraya 2002'de emekli oldum. İstanbul'dan geldim. 2002'den beri 6 ay burada kalıyorum. 6 ay İstanbul'da.
Ev burada.
Ev burada.
Ya abi sen çok iyi yerdesin ya abi ya.
Apçağ köyündeyim ben.
Apça köyündesin.
Evet.
Burada merkezde var mı yer?
Merkezde de var. Şurada bir yerimiz var.
Eyvallah. Yenge sağ mı?
Yok. Vefat etti.
Gitti.
Evet. Gitti.
Burada da dul çok be abi.
<laughs>
Nasıl oluyor bu? Konuyu nereye getirdik abi?
Tul yok pek fazla.
Abi burada hiç çimdin mi?
Çimdim abi.
Vallahi.
Vallahi ana çocukluğumuzda çok süper bir şeydi.
Nasıldı sizin çocukluğunuzda?
İnsanlar bohçalarıyla gelirlerdi kadınlar. Burada banyo yaparlardı. Kadınların ayrı, erkeklerin ayrı günleri vardı.
Arka tarafta da kadınlar girişi var.
Evet, evet. Ondan sonra hatta ben çocukluğumda biraz demek ki yaşım 10 muydu, 9 muydu? O yaşta annem beni getirmişti yanında. Dedi ki hamamcı oradaki bayanlar filan babasını da getirseydin dediler.
Öyle mi?
<laughs> Evet, yani yaşım büyük gördüler demek ki.
He, anladım abi.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, yolunuzu Kemaliye'ye düşürürseniz, şimdi herhalde özel günlerde açılıyor.
Yok, şimdi hamam çalışmıyor.
Öyle mi?
Yok, çalışmıyor.
Neden?
Hamam herhalde şey yok. Gelen giden yok onun için.
Eyvallah. Valla duruma göre yetkililer herhalde, yetkililerin bir bildiği vardır ama sonuçta burası tarihi bir hamam.
Vardır tabii.
Erzincan Kemaliye'ye geldiğinizde de görmeniz gereken, en azından şöyle yamacına şöyle bir oturun, bir hatıra fotoğrafı çektirin. Değerli dostlar bir serinleyin.
Şey yapalım, hamamı açtıralım bakalım. İçinde hediyelik eşyalar satıyorlar şimdi.
Kim var abi? Kim açacak hamamı?
Buluruz, buluruz.
Öyle mi?
Çalış.
Neyse bakarız. Hamam açılırsa içeriye bir gireriz değerli dostlarımız. Niye girmeyelim yani?
Tarihi bir hamam burası.
Teşekkür ederim bilgilerin için abi.
Bir de değirmen var. Oraya gidelim.
Oraya da gidelim abi. Abi bizim için de dua et.
İnşallah.
Bol bol ne almamız lazım?
Dua.
Duayı almamız lazım. Duadan sonra reyting almamız lazım.
Alalım.
Reyting de şöyle oluyor.
Reyting. Zaten reyting senin için sorun değil ki.
A grubu, B grubu. Allah razı olsun abi. Çok çok teşekkür ediyoruz değerli dostlarımız.
Sorun değil.
Bizleri vallahi dualar tutuyor değerli dostlar. Şimdi
Moralimiz bozulduğu zaman seni seyrediyoruz zaten.
nasıl oluyor abi?
Moralim bozulduğu zaman seni seyrediyorum.
Moral düzgün oldu mu ne oluyor?
Düzgün oldu mu zaten gene seyrediyoruz.
Allah razı olsun diyoruz.
Ama moral bozuk olduğu zaman neşemiz yerine geliyor.
Eyvallah.
Niye gelmiyor Kemaliye bu arkadaş?
Geldik abi.
Evet.
Ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Hamza Aydoğdu'nun çok güzel bir sözü var. Tekrarlıyorum. Erzincan Valimizin. Kemaliye'yi görmeden Erzincan'ı görmüş olmazsınız. Kemaliye'yi görmeden Türkiye'yi görmüş olmazsınız. Kemaliye'yi görmeden de dünyadayken cenneti görmüş olmazsınız. Dünyanın cennet mekanlarından birisi.
Saklı cennet burası.
Evet diyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Kemaliye'de hava sıcak. Tabii aşağıda da hem baraj var, nehir var, bir taraftan böyle yüce dağlar var. Hava sıcak. Şöyle biraz serinleyelim dedik. Kapı tokmağı, kapıyı çalmak da önemli, kapıyı açmak da önemli. Şimdi önce kapıyı çalacağım değerli dostlarımız. Burada şöyle bir gelenek var. Şu gördüğünüz, bunu çalıyorsa anlayın ki dışarıdan gelen misafiriniz ya da hane sahibi erkek olan. Böyle büyük bir tokmak, bunu vuruyoruz. Bu da biraz daha naif, biraz daha zarif hanımefendiler için yapılmış. Böyle vuruyorsunuz. Bu da sanıyorum biraz daha modern olalı. Şimdi ben kapıyı açıyorum. İki kişi adına da vurdum. Şimdi kapıyı açacağız değerli dostlar. Bekle orada Murat'ım. Evet, kapıyı açtık. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız üstadım?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Abi şimdi bir tane kadınlar için, bir tane de erkekler için kapı tokma.
Evet.
Osmanlı geleneği midir, Erzincan geleneği midir?
Osmanlı geleneği.
Evet.
Osmanlı geleneği. Büyük tokmak çalındığı zaman erkek misafir geldiği anlaşılıyor. Ev halkı ona göre hazırlanıp ona göre kapıyı açıyor. Küçük tokmağın daha ince bir ses çıkartıyor. Dışarıdaki kişinin bayan olduğu anlaşılıyor.
Evet, kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Ben 6. kuşağım demircilik mesleğinde. Soy ismimiz de Demirci. Bu meslekten dolayı zaten Demirci.
Yani dedenin dedenin dededen geliyor.
Evet, evet.
Aşağı yukarıda matematiksel bir hesap yaparsak 200-250 yıllık bir geçmişi var.
Evet, evet.
Burada Kemaliye'de
Bu kapı tokmağı işini de 96 yılından beridir canlandırdık, yapıyoruz.
yapıyorsunuz, canlandırdınız.
Evet.
Eyvallah abicim.
Ölmüş bir meslekti.
Şimdi bunların hepsi değişik değişik motifler.
Evet.
Doğru mu? Mesela bu abi.
Şu hayat ağacı motifi, şu kısım hayat ağacını simgeliyor. Şu orta kısmı güneşi simgeliyor, bolluğu, bereketi. Şu üst kısımda dağ keçisinin boynuzunu simgeliyor.
Eyvallah. Bu şimdi hanımefendiler için mi?
Bu tekli model. Çoğu kapılarda böyle tekli kullanılmış.
Ha, yani kadın erkek.
Erkek de gelse Aynısını çalıyor. Bayan da gelse aynısını çalıyor.
Eyvallah. Burada tabii kendiniz tasarlıyorsunuz, bir de isteyenler ismi özel de yapıyorsunuz herhalde.
Evet. Mesela çift başlı kartallar falan var. Onların tokmak şeyi yoktu ama biz kendimiz yaptık, motor kaybolmuş.
Ana malzemeniz
Demir 1.20 milimetre kalınlığında dekape saç.
kendiniz işliyorsunuz.
Evet.
Eyvallah. Burada gördüğüm kadarıyla anahtarlıkları da yapıyorsunuz.
Anahtarlık onlarda.
Bu konuda da yine iyisiniz.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla. Evet değerli dostlarımız. Ha burada tabii kilit de yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
O da anahtar şeklinde anahtarlık.
Eyvallah. Değerli dostlarımız.
Kilitleri de yapıyoruz yani. Şurada kanatlı kapı kilitlerimiz var.
Şimdi ben bunu size anlatıyorum ama anlatmak değil yaşamak lazım biliyorsunuz. Yaşamak için de ne yapmanız lazım? Erzincan'a ve Kemaliye'ye gelmeniz lazım. İnsanın tatlı sözle, kalbin tatlı sözle açılamayacağı anahtar yoktur.
Anahtar yoktur.
Yani tatlı sözlü bir anahtar, tatlı sözlü bir kilit açılır abi.
Kilit yoktur. Evet.
Şöyle bir kilit diyoruz. Şurada da bir kalp motifi var. Diyoruz ki elinizden bardak düşebilir, kırılır. Yanlışlıkla kapıyı sert çarpmış olabilirsiniz. Cam kırılır. Hafiften çocuklar haylazlık yapar. Şimdi pek yok ama cama top gelir, kırılır. Bunlar kırılır ama yeter ki kalp kırılmasın diyoruz. Kalbinizin anahtarında da her zaman sevgi olsun. Kazancınız da bol ve bereketli olsun diyoruz. Kemaliye'ye gelirseniz buradan mutlaka bir kilit, bir anahtarlık, bir kapı tokmağı alın, gidin diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.